Evet arkadaşlar, yeni bir istek tarif videosuna hoş geldiniz. Bu videoda tekrardan beş tane istek tarif yapacağız arkadaşlar. Bakalım senin tarifinde bu videoda var mı? Yoksa kesinlikle üzülme. Tarifini yorumlara yaz. Bir sonraki videoda belki senin tarifini yaparım. Hemen başlayalım arkadaşlar ama başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmadıysan olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. İlk tarifimiz için Arap sabunu gerekli. Böyle kaseme biraz Arap sabunundan ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi ikinci bir malzeme daha ekleyeceğim arkadaşlar. O da ne acaba? Tuzmuş arkadaşlar. Böyle biraz da tuz ekledim. Şimdi ikisini beraber güzelce karıştıracağım. Böyle e, köpürene kadar, tuzun eriyene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Bu arada tarifimiz kime aitmiş? Hemen bakalım isterseniz. Tarifimiz Fadime kardeşimize ait. Kendisine tarif için teşekkür ediyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Merak ediyorum doğrusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştırdıktan sonra zaten böyle katılaşmaya başladı. Kıvamını almaya başladı yavaştan arkadaşlar. Ve bakalım ben buraya daha ne ekleyeceğim? Sürpriz bir şey var. Sim. Böyle rengi de gördüğünüz gibi çok uyumlu birbirine, böyle güzel bir altın sarısı sim ekleyeceğim arkadaşlar. Güzelce karıştıracağım. Ve bakalım biraz daha eklesem mi acaba, az mı oldu sanki arkadaşlar? Biliyorum siz de bıkıyorsunuz bir vakitten sonra ama ben sim kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Siz de sim kullanmamı seviyorsanız o zaman yorumları kesinlikle yazın. Böyle e, sizin tariflerinizde de kesinlikle kullanabilirim. İstiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz onun istek tariflerinizin yanına. Böylelikle gördüğünüz gibi arkadaşlar elime de yapışmıyor fazla, böyle kıvamı da tuttu. Ama ben bunu buzlukta beklettikten sonra bakalım o zaman ne kıvam alacak arkadaşlar. Hemen ikinci bir tarifimize geçelim mi? İkinci tarifimiz için Elidor şampuan gerekli. Kardeşimiz Elidor markası şampuan istemişti. Ben de böyle kaseme ekledim arkadaşlar. Ve ardından vazgeçilmez şampuanımız Dalin şampuan. Onu da aynı şekilde kaseme ekledim. Elidor şampuandan biraz daha fazla yapıyoruz arkadaşlar ve ikisini güzelce karıştırıyoruz. Bu arada bu tarifimiz kime aitmiş bakalım mı hemen arkadaşlar? Bu tarifimiz Eylül ve Eflin Su kardeşimize ait. Kendilerine tarifi için çok teşekkür ediyorum. İkisi de aynı tarifi yazmış. Ne kadar güzel bir şey arkadaşlar ve ikisini de aynı şekilde isimlerini söylemek istedim. Çok güzel isimleriniz var bu arada. Çok seviyorum isimlerinizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime'ımız güzel bir kıvam aldı bile. Ben buna sizce ne ekleyeceğim? Boya ekleyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Güzel kardeşlerim için güzel boya renkler ekliyorum arkadaşlar. Böyle güzel pembemsi bir renk elde ettik. Gördüğünüz gibi ardından biliyorsunuz ne gelecek arkadaşlar. İkinci bir malzeme daha ekliyoruz. Sim tabii ki de. Gerçekten simleri çok seviyorum. Böyle ikisini birbirine çok güzel uyduğunu düşündüğüm için böyle ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu değil mi? Hemen bakalım. Kıvamı bence gayet güzel oldu arkadaşlar ama istiyorsanız buzlukta da bekletebilirsiniz. Daha bir katı kıvamı olması için ama hiç gerek yok bence. Ama ben e, gördüğünüz gibi elime de yapışmıyor. Gayet de güzel oynanılıyor.
Ve ama ben bunu yine de kıvamına bakmak için buzlukta bekleteceğim arkadaşlar. Hemen üçüncü bir tarifimize geçtik arkadaşlar. Üçüncü bir tarifimiz için ipek şampuan gerekli. Böyle kaseme ekledim ve ardından tekrardan Dalin şampuan ekliyoruz arkadaşlar. Ve ikisini güzelce karıştırıyorum. Karıştır karıştır karıştır. Bu arada bu tarifimiz Melisa kardeşimize ait. Kendisine tarif için teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katılaştı bile. Dalin şampuanımız gerçekten güzel bir etki bırakıyor ve tekrardan sim ekliyoruz arkadaşlar. Güzelce slime'ımıza karıştırıyorum. Karıştır karıştır karıştır. Ve arkadaşlar bunu da aynı şekilde buzlukta bekleteceğim ama gördüğünüz gibi zaten kıvamı güzel. Elime yapışmıyor, sadece simler elime yapışıyor. Ama siz isterseniz tabii ki de sim de kullanmayabilirsiniz. Buzlukta bunu da bekleteceğim. Bakalım nasıl olacak. Hemen dördüncü bir tarifimize geçtik arkadaşlar. Dördüncü tarifimiz için şampuan gerekli. Ben böyle markası fark etmediği için Gliss Kur şampuan kullandım. Ardından az biraz tuz ekliyoruz arkadaşlar. Tuzla beraber şimdi bunun ikisini karıştıracağım. Tuz eriyene kadar ve şampuanımız biraz köpürene kadar karıştıracağım arkadaşlar. Ardından üçüncü bir malzeme daha ekleyeceğim ama ilk başta bu ikisini güzelce karıştırmam gerekiyor. Bu arada bu tarifimiz Ceylin kardeşimize ait. Kendisine tarif için teşekkür ediyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Ve üçüncü bir malzememiz sıvı sabun arkadaşlar. Sıvı sabundan da ekledim biraz. Onu da aynı şekilde karıştıracağım şimdi. Karıştır karıştır karıştır. Buna da arkadaşlar boya eklesek mi eklemesek mi acaba? Bence ekleyelim değil mi? Güzel bir slime rengi elde edelim. Böyle yeşil bir boyadan ekledim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi çok güzel elma, yeşil elma rengini elde ettik. Bunu da aynı şekilde buzlukta bekleteceğim. Son tarifimize geldik arkadaşlar. Son tarifimiz için sakız gerekli. Böyle gördüğünüz gibi pembe güzel çilekli sakızlardan aldım arkadaşlar. beş tane sakız ekleyeceğim. Büyük sakız oldukları için beş tane kullanacağım. Kardeşimiz tarifte on tane demişti. Ben böyle beş tane sıcak suyun içine koydum arkadaşlar. Elim yandı bu arada. Elinizle ellemeyin sakın, kaşık yardımıyla sudan çıkartın. Böyle birkaç dakika beklettikten sonra erimişler arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla ilk başta elimle yapmıştım tabii ama siz kesinlikle kaşıkla yapın. Eliniz yanmasın. Ardından böyle çıkardım arkadaşlar ve eziyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel yumuşamışlar. Bu aslında bu slime yaptıktan sonra arkadaşlar yiyebilirsiniz ama ben yine de yemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bunu sonuçta ellerimizle oynuyoruz. Pek fazla hij- hijyenik olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yine de siz bilirsiniz. Yemek isterseniz yiyebilirsiniz tabii ama Ben tavsiye etmiyorum size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nişasta da ekliyorum ikinci bir malzeme olarak ve güzelce karıştırıyorum. Bu arada bu tarifimiz kime aitmiş bakalım mı arkadaşlar? Elif ve Tuana kardeşimize aitmiş. Kendileri kuzenmiş. Buradan onlara selam yolluyorum. İkisi de bu tarifi bulmuş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz bu tarif için. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım arkadaşlar ve böyle güzel bir kıvam elde ettim. Bakalım şimdi nasıl bir kıvam olmuş arkadaşlar. Güzelce sünüyor. Tabii sakız yardımıyla güzelce sünüyor arkadaşlar ve böyle döndürüyorum. Oynayabiliyorsunuz. Elimizle oynadıktan sonra pek fazla temiz kalacağını düşünmüyorum bu sakızların. O yüzden kesinlikle yemenizi tavsiye etmiyorum ama yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Kardeşlerimize tarif için teşekkür ediyorum. Hemen sonuçlara bakalım. Arap sabunlu tarifimiz arkadaşlar bu. Bakalım nasıl olmuş. Gayet de güzel toparlanıyor arkadaşlar. Elime de fazla yapışmıyor. Elime yapışanlar sim arkadaşlar. Slime'ın kendisi fazla yapışmıyor elime, gördüğünüz gibi. Böyle toparlandı. Elime de yapışmıyor fazla. Güzelce de batırabiliyorum arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz bu tarifi. Kesinlikle deneyimlerinizi yorumlara yazın. İkinci bir tarifimize geçelim mi isterseniz arkadaşlar? Bakalım Dalin'le olan slime tarifimiz nasıl olmuş? Bakın arkadaşlar, zaten buzluğa girmeden önce gayet güzel bir kıvamı vardı. Buzluktan çıkınca da biraz daha güzel olmuş. Bakın parmağımla gayet güzel oynayabiliyorum. Elime yapışmıyor arkadaşlar. Elime yapışanlar sim. O yüzden siz, siz isterseniz sim kullanmanız gerekmiyor. Siz kendi seçeneğinize, isteğinize kalmış bir şey bu arkadaşlar. Hemen üçüncü bir tarifimize, tarifimize bakalım. O nasıl olmuş? Aynı şekilde bu da arkadaşlar gayet güzel olmuş. Bakın parmaklarımı gayet güzel batırabiliyorum içine. Elime yapışıyor tekrar simler ama sorun değil. Slime'ımızın kıvamı çok güzel olmuş. Kesinlikle siz de deneyin arkadaşlar. Hemen bir dördüncü tarifimize bakalım. Bu da muhteşem bir şekilde toplandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle çok güzel olmuş. Parmağıma da yapışmıyor. Biraz daha katılaşsa olur bence. Buzlukta biraz daha fazla bekletsek acaba ne olurdu diye düşünmeden edemiyorum. Ama muhteşem olmuş arkadaşlar. Siz de kesinlikle deneyebilirsiniz. Kardeşlerimize tarifler için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.